Evet, Kayıköy'ünden selamlar arkadaşlar. Vallahi köyümüze yağmur yağdı, şu anda dindi. Görüyorsunuz gökkuşağı oluştu arkadaşlar. Bakın ne güzel gökkuşağı. Ee, şimdi şöyle ka- kameramı çevireyim arkadaşlar. Ben ne yapıyorum burada arkadaşlar? Vallahi ben ne yapıyorum? Ateş yaktım arkadaşlar. Görünüz. E, kamelyamın ocaklığında ateş yaktım. E, peki bu ateşi niye yaktım arkadaşlar? Vallahi ben arkadaşım Mesut Çiftelere gitti. Ona balık siparişi verdim arkadaşlar. Ee, balıkçıyla da telefonda görüştüm. Dedim ki ben bir balık yemek istiyorum közde dedim. O dedi ki palamut alacaksın dedi. Arkadaşlar palamut getirttim arkadaşım Mesut'a. Şimdi sizlere e, közde palamut nasıl pişirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Şu anda ateşim tabii ki yanıyor. E, köz döküldükten sonra e, közde palamut nasıl pişirilir sizlere göstereceğim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Yeterli közüm oluştu. Kürekle cabama közümü aldım. Ne yapıyoruz? Balık yapıyoruz arkadaşlar. Közde balık. Buyurun. Bugünkü getirdiğim balıklar e, palamut balığı. Közde yapacağız. Ocaklıktan közümü cabaya aldım. Görüyorsunuz çok güzel yanıyor. Rüzgar da var biraz. E, şimdi e, balığımızı artık e, e, ızgaraya koyalım arkadaşlar. Şöyle şurada bakınız arkadaşlar. Izgaramızı açalım. Şöyle ızgarayı açalım arkadaşlar. Görüyorsunuz taze pala, palamut balığı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle balığımızı şöyle koyalım arkadaşlar. Öbürkünü de koyalım. Ee, tuz ekmemiz lazım arkadaşlar. Şu tuzu ben getireyim arkadaşlar. Evet. Şimdi balığımızı tuzluyoruz. Böyle tuzluyoruz arkadaşlar. Kapatıyoruz bunu böyle. Görüyorsunuz, kapatıyoruz. Kapattıktan sonra ters çeviriyoruz. Bir de burayı tuzlayacağız. Sizlere palamut ızgara yapıyorum. Közde palamut ızgara. Şimdi ateşimiz hazır. E, balığımız da hazır. E, yanmaması için ne yapacağız arkadaşlar? Yanmaması için biraz kül dökeceğiz. Yani közü külleyeceğiz. E, yavaş pişecek balık. Şöyle bakınız arkadaşlar. Bakın. Bakın. Şöyle küllüyoruz. Bu bildiğiniz meşe külü.
Bu kadar yeterli mi? Yeterli arkadaşlar. Şimdi palamudumuzu şöyle ters çeviriyoruz. Görüyorsunuz. Palamudumuzu pişirmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Şöyle palamudumuzu pişirmeye bırakıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kışın bol balık tüketmeliyiz. Yeşillik yemeliyiz. Hasta olmamak için sağlığımıza dikkat etmeliyiz. Köyde, Anadolu'da Bekir'Atağanın yaşantısı böyle arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bugün Kayı köyünde Bekir Atağan sabahleyin yine dolaştı, bir dereye doğru indi. Cuma namazını kıldı. Biraz önce size gökkuşağı çektim. O, onu gösterdim. Şimdi ise ne yapıyorum? Közde balık yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Bakın. Közde e, palamut balığı. Yavaş yavaş pişmeye başladı arkadaşlar. Görüyorsunuz. E, arkadaşlar e, çayım da orada. E, şimdi balığım biraz pişecek. E, takip edin arkadaşlar. Biraz sonra yemeğe geçeceğiz. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Balığımız bak görüyorsunuz. E, nar gibi kızardı. Çok güzel oldu. E, şimdi artık balığımızı alalım arkadaşlar. Ekmeğimiz de burada ısındı. Görüyorsunuz Bekir Atağan'ın Kayı köyünde palamut e, balığı közde yapılışını sizlere gösterdim arkadaşlar. Şöyle balığımızı buraya bırakalım. Peki ne yapacağız arkadaşlar? Orada çayımız var közde. Bu çaydanı buradan alacağız arkadaşlar. Bakın şöyle. Buradan alacağız. Bu çayı buraya koyacağız arkadaşlar. Buraya koyacağız. Burada kaynamaya devam edecek, görüyorsunuz. Çayımız da çok güzel kaynıyor. E, kedimiz de orada balık bekliyor kemiklerini. Arkadaşlar e, bugün de akşam oldu. Bekir Atağan'ın e, hayatı böyle. E, bana afiyet olsun arkadaşlar. Yanında ne var? Vallahi yanında da soğan var arkadaşlar. Başka da ekmek var sıcak. Başka bir şey yok. Bana afiyet olsun arkadaşlar. Cümleten e, beni takip etmeye devam ediniz. Devam edelim arkadaşlar. Edelim vallahi. Balığımı yedim. E, gerçekten Allah'ıma çok şükrediyorum. Kendimi Eminönü'nde hissettim. İstanbul Boğaz'da hissettim. Ee, arkadaşlar şimdi balığımı yedim. Çok güzeldi gerçekten. E, dedim ki bir de çay içeyim. E, şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. E, çaydanım közde fıkır fıkır kaynıyor. E, bakalım arkadaşlar şöyle bir de e, çay dolduram. Çayım nasıl olmuş? Önce bir sıcak suyla çalkalayalım. Çalkalayalım. Bunu da böyle dökelim arkadaşlar. E, şimdi çayımızı koyalım arkadaşlar. Bakın şöyle. Şu çayın rengine bir bakınız arkadaşlar ya. Şu çayın rengine ya. Tam bir tavşan kanı, tam bir tavşan kanı. En az beş altı bardak beş altı bardak içmem lazım. Bekir Atağan'ın köy yaşantısı böyle arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kayı köyünden selamlar.